10. Viyana'da mobilya sektörünün öncüsü olarak tanınan Dona Mobilya, herkese ve herkese uygun mobilya modelleriyle yeni yılda da müşterilerinin uğrak adresi olmayı sürdürüyor.
Müşterilerimizden tavsiyem bize alışveriş yapmadan önce gelsinler, fiyatlarımıza baksınlar, kampanyalarımızı görsünler. Ondan sonra alışverişlerine devam etsinler.
Kezban Hanım, geliyor musunuz devamlı Dona Mobilya?
Devamlı geliyorum. Dün de buradaydım. Burada da, yarın da geleceğim hatta.
Memleket neresi?
Biz Adapazarlıyız.
Siz Adapazarlısınız. Evet. Anladım. Nasıl, memnun musunuz Dona Mobilya'dan?
Hem memnun olmasak gelir miyiz?
Değil mi?
Aha şunları alacağım bak. Hemen iyiyim sen de ben seni.
Vallahi güzel abla, beyaz. Ben beyazı bir kere çok severim.
Ben de işte.
Çok güzel, değil mi?
Ben de beyazın için bir kahverengi kapağında şey vardı da onu hiç kaldırdım evden.
<laughs> Abla Adapazarı'na bir selam gönderelim ya akrabalara.
Hepsine selamlar olsun. Bütün dostlarıma, akrabalarıma, komşularıma hepsine.
Adapazarı'na şöyle kocaman kocaman öpüştüm.
Hepsine. Öperim.
Songül Hanım, Dona Mobilya'dan memnun musunuz?
Memnunuz fiyat.
Nedir buraya çeken size?
Fiyatlar uygun. Başka yerlere baka iyi yani fiyatlar.
İyi yani.
Evet.
Avusturya Günlüğü'nü izliyor musunuz bu arada?
İzliyoruz.
Memnun musunuz Avusturya Günlüğü'nden?
Memnunuz.
Sevgili izleyicilerimiz, Dona Mobilya'dan röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Müslüm Özer. Kampanyayı duyduk. Geldik, yemek masası almaya geldik, bulduk.
Buldunuz. Güle güle kullanın.
Sağ ol.
2012'ye yeni yemek masasıyla.
Evet.
Ne kadar güzel vallahi. Şimdiden güle güle kullanın efendim.
Sağ olun, teşekkürler.
Dona Mobilya'dan ayrılmıyorsunuz.
Evet. Evet.
Gelmeyenlere ne diyeceksiniz?
Dona Mobilya'ya gelmelerini tavsiye ederim.